Camide maneviyat, futbolda kardeşlik mottosuyla yola çıkılmış bir projeyi kayda almak için Sultan Gazi'deyiz ve buradan merhaba diyoruz sizlere. Öyle ki izlerken düşündüren, düşündürürken de şükrü ve daha birçok şeyi görebileceğiniz bir bölüm olacak bu bölüm. Çünkü amacında çocuklar var. Çocuklar bizim geleceğimiz biliyorsunuz ki. Çocukları kötü alışkanlıklardan uzak tutmak ve ahlaklı bir neslin yetişmesine vesile olmak için bir oluşumu kayda alacağız. O zaman lafı çok fazla uzatmayalım. Kayıt tuşuna basalım, programımıza başlayalım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Haydi arkadaşlar, namaza gidiyoruz.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
İsmim Oğuz Erkan. Ee, özel bir sektörde e, kasaplık yapıyorum. Yaklaşık on beş ve on altı yıldan beri kasaplık mesleğine devam ediyorum. Ayrıyeten e, Sultan Gazi'mizin Uğur Mumcu Mahallesi'nde Fatih Sultan Camimiz Kuran kursuyla ortak bir projemiz olan Fetih bin dört yüz elli üç Spor Kulübü e, Yönetim Kurulu Başkanıyım. E, yılımız iki bin on üç yılı. E, bir Abdülmetin, Abdülmetin Balkanlıoğlu hocamızın sohbetinden etkilenerek zaten bu oluşum e, birleşmeye başladı. Abdülmetin Balkanlıoğlu hocamızın bir sohbeti bize aynen şöyle söyledi. Sen nasıl bir Müslümansın? Sen nasıl bir dini anlatacak bir insansın? Yani nasıl bir insansın? Namazı kılıyorsun, orucu tutuyorsun ama ayrıyetten bu dine çalışmaların nedir? Bu sohbetten etkilenerek iki bin on üç yılında Fatih Sultan Camii Kuran kursumuzu açarak ilk önce camide Kuran kursu faaliyetlerine başladık. Tabii ki bu direkt açılma sebebi değil. Burada çocukların camiye gelmesi zaten çok önemli. Yani birdenbire ben Kuran kursu açtım, hadi bu camiye gelin, olmadı. Camimizde e, cemaatlerinden sıyrılan iki tane veya üç tane güzel genç kardeşlerimizden başlayarak işte bu camide bir futbol takımı kuracağız ve bu camide bir futbol kulübü veya futbol takım kadrosu kuracağız. Ve siz de arkadaşlarınıza söyleyin, bu camiye birlikte gelin. Ve e, bu iki genç kardeşlerimiz camiye diğer arkadaşlarını getirerek e, oluşumlarımız ve taleplerimiz böyle artmaya başladı.
Şimdi iki bin üç, iki bin on üç yılında bu süreç başladı. Ve zaten biz Sultan Gazi Uğur Mumcu Mahallesi'nde zaten oturuyoruz. Ve mahallemizde de hep kendi birbirimize arkadaşız zaten. Yani bu çocukluğumuzdan gelen bir arkadaşlarımız. Ama biz birlik beraberlik devamlı camide cemaat yaparak zaten birliğimiz oluyor. Mesela Hüseyin hocamız caminin hemen yan sokağında oturan bir kuran kursu hocamız. Yani oluşum aslında böyle oldu. Biz birbirlerimizi bu projede caminin cemaatle dağılma esnasında birlikte konuşarak bu projeyi gerçekleştirdik.
Adım Hüseyin Demir, e, Sinopluyum. E, iki bin on üçün başından itibaren e, Fatih Sultan Camii'nde aktif olarak Kur'an-ı Kerim kursunda e, kardeşlerimize eğitim dersi veriyoruz. Aslında biz başlarken, başlangıçta e, hiç bu şekilde bu noktaya geleceğimizi hiç düşünmemiştik. Tabii hepsi Allah'ın yardımıyla oluyor. Biraz da samimiyet. Samimiyet bu noktada çok önemli bir şey. E, etrafımızdaki, çevremizdeki kardeşlerimizi görüyoruz, işte dolaşıyoruz, işte içtimai hayattayız, işte dolaşıyoruz, görüyoruz, etrafa bakıyoruz ki e, onları e, kendi e, durumlarını yani görebilecek çok şey var. Mesela oyun oynuyor, oyun oynuyorlar, efendime söyleyeyim işte e, çocuklar sonuç itibariyle birçok noktada e, kendilerini camiye e, getirebilmeleri, götürebilmeleri zor oluyor. Şimdi bu aşamada biz bunları işte gördük elhamdülillah, işte bir gayret içerisinde, bir dertlendik yani biz. Dert içerisine girdik. Onları acaba nasıl camiye çekebiliriz? Acaba nasıl şuurlu bir toplum e, haline getirebiliriz diye böyle bir dertlendik, şükürler olsun. E, Allah Celle Celaluhu bu derdi bizlere nasip etti. İnşallah da ayırmasın. E, bu yolda çaba göstermeye çalışıyoruz. Onları çok çeken çok şey var. Kötü yerlere doğru, kötü mecraların içine doğru çeken çok şeyler var. E, oyun olsun, işte biliyorsunuz teknolojik anlamda e, artan çok şeylerin getirdiği sıkıntılar da var. E, biz bunların arasından acaba bu gençleri nasıl çekebiliriz diye düşündük. E, bu şekilde bir faaliyet, bu şekilde bir organizasyon düzenledik. E tabii ki bu bir nasip meselesi. Demek ki onların da kalplerinde varmış. Çünkü Allah Kur'an-ı Kerim'de diyor ki kullarımızdan seçtiklerimize biz onu miras bıraktık diyor Allah Celle Celaluhu. Demek ki Allah'ın seçilmiş kulları ki bu kardeşlerimiz de Allah onlara bunları lütfetti. O yüzden böyle bir yola Allah'ın yardımıyla başta tabii ki biz girmiş bulunduk tabii ki kendisinden süre gelen zamanda da gelişmiş oldu yani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihât ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul azim.
İsmim Aydın Zehiroğlu. Bu Fatih'in, bu caminin e, imamıyım. Camimizin ismi Fatih Sultan Camisi. E, iki bin on yılında bu camiye e, göreve geldim. Hamdolsun ondan sonra altı yıldır bu camide görev yapıyorum. E, tabii camiye geldiğimiz zaman camide bir eksiklik gördük. Dedik ki caminin tabii yaşlı cemaati var ama bunların yerine yeni e, genç e, nesil e, yetiştirmek gerekiyor. O e, niyetle, o e, tabii düşünceyle yola çıktık. iki bin on üç yılında, iki bin on üç yılında e, burada bir oluşum başlattık. O da e, devamlı yıl boyunca e, çocukları camiye e, çekebilmek için yıl boyunca ders. Yani normal çocuklarımız okullarına gidiyorlar. Ondan sonra da e, dini eğitimlerini, Kur'an'ı e, öğrenmek için, dini eğitimlerini alabilmek için e, camiye okuldan çıktıktan sonra geliyorlar. Tabii e, bunu e, yaparken de e, niyetimiz tamamen sevgi üzerine kurulu. Yani Allah sevgisini nasıl çocuklara aşılarız, peygamber sevgisini çocuklara nasıl aşılarız, cami sevgisini, insan sevgisini e, ve e, yani sevgiyi nasıl olur da çocuklara en güzel şekilde kavratırız.
Evet arkadaşlar, namaz nasıl kılınır? Muttalip kardeşimizle bunu size göstereceğiz. Muttalip kalk kardeşim. Öncelikle niyet edilir. Ya Rabbi, niyet eyledim senin rızan için sabah namazının farzını kılmaya. Allahu Ekber diyoruz. Ellerimizi kaldırıyoruz. Evet, böyle. Tekbir alındıktan sonra eller bağlanır. Sübhaneke duası okunur. Daha sonra Euzu Besmele çekerek Fatiha suresi okunur. Fatiha'dan sonra Zamm-ı Sure okunur arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'den bir miktar ayet. Bitirdiğimizde ayeti Allahu Ekber diyerek rüküye gideriz.
Sadece namazı değil, burada birçok şeyi öğreniyorlar. Nasıl ibadet edilir? Bizlerin geçmişi nasıl ibadet etmiş? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından kesitler anlatıyoruz. Sahabe efendilerimiz nasıl namaz kılmışlar? Sahabe çocuklar nasıl namaz kılmışlar? Şimdi çocukların e, bu şekilde olmalarının nedenlerinden bir tanesi de toplumumuzda, günümüzde camiye geldikleri zaman mesela geliyorlar camiye, namaz kılmak istiyorlar. Ya da ne bileyim yani farklı niyetlerle geliyorlar camiye. E, yaşlı bir amcamız ya da farklı bir insan hemen kızıyor, işte azarlıyor, dışarı çıkartıyor. Bu sefer çocuk, yani çocuk sonuç itibariyle. Biz bunları onu da söylemeye çalışıyoruz. Yani gördüğümüz zaman uyarıyoruz. Hani yapmayın etmeyin, bu çocuklar, arkada gülüşen çocukların sesleri meleklerin sesleridir. Bunlar olması gerekiyor. Elbette bunlar yaramazlık yapacak. Elbette bunlar yani çocuk ahvali yani. Çocukları değiştiremezsiniz. Onların hayalleri var. Onların kendi dünyasında cami bambaşka bir şey. Onu kesinlikle değiştiremez. Bugün otuz yaşındaki bir insana çocukluk zamanındaki yani cami hallerini sorun. Bir ton şey anlatır size. Bunu işte kesmemek gerekiyor. Onun önünü kırmamak gerekiyor.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insane min alak. İkra ve rabbukel ekrem. Ellezî alleme bil kalem. Allemel insane mâ lem ya'lem. Kellâ innel insane leyedgâ en ra'âhu istaghnâ. İnne ilâ rabbiker ruc'â. Era'eytellezî yenhâ abden izâ sallâ. Era'eyte in kâne alel hudâ ev emere bittakvâ. Era'eyte in kezzebe ve tevellâ. Elem ya'lem bi ennallâhe yerâ. Kellâ le in lem yentehi lenesfe'an bin-nâsiyeh. Nâsiyetin kâzibetin khâti'eh. Felyed'u nâdiyeh. Sened'u zebâniyeh. Kellâ lâ tudi'hu vescud veqterib. Sadakallâhul azîm.
Adım Musab Efe, soyadım Beyhan. on üç yaşındayım. Yunus Emre Ortaokulu'na gidiyorum. sekizinci sınıf öğrencisiyim. Malatyalıyım.
Ee, iki senedir Hüseyin hocamın yönetiminde e, kuran kursuna geliyorum. Oğuz hocamızla beraber de idmanlara, maçlara devam ediyoruz. Burada Kur'an-ı Kerim'i tecvidiyle iyi öğren okumayı öğrendim. Hüseyin hocamızın önder şeyinde yardımıyla. Hocamız bize yardımcı oluyor bazı konularda, mesela şey Kur'an okumayı mesela daha tecvidiyle şeyle okutuyor. Spor yapma zamanımız hafta sonları oluyor. Hafta içinde kuran kursumuz oluyor. Mesela birkaç tane arkadaşım bizim mahallede başka kulübe gitmek gidiyordu. Orada hocaları çok bağırıyor onları mesela. Bizim hocamız Oğuz Hoca fazla bize böyle yüklenmiyor, bağırmıyor. O yüzden ben de arkadaşlarıma anlattım burayı. Bazı arkadaşlarımı mahalleden getirdim buraya. Bazıları hala oraya devam ediyor.
Burada ailelerden e, bize olumlu cevaplar geldi. İşte oğlumdaki değişiklikleri size söyleyeyim hocam veya böyle bir fark ettim. Benim oğlum yemekten sonra yemek duası yapmazdı hocam. Ve şu an yemek duası yapmaya başladı. Hatta ezan okunurken bile evde bir toparlanma olmazdı. Kendisi, kendisi geldi, televizyonun sesi kıstı veya ezan okunuyor, bizi uyarmaya başladı. Yani evde namaz kılınmazdı, namazı kılmaya başladı, bize örnek oldu. Hatta bazı babalar bizimle iletişime geçiyor. Oğlumun yaptığından biz bile utanıyoruz hocam dedi. Çünkü yaşımızın ilerlemesine rağmen o genç yaştaki çocuktan bunları görmemiz bizim utanmamıza sebep oldu hocam. Allah razı olsun cümlesini çok fazla duyduk.
iki bin on üç yılında başlayan süreç mahallenin birlik ve beraberliğini de pekiştirmiş ve ortaya bu oluşum çıkmış. Karşılıklı nasiplenme işinin örneğini bize yaşatan bu proje gençlerin geleceğine yatırım konusunda da oldukça umut verici.
Allah'ı öğretmek yani bizim için, yani belki bu bizim işimiz değil ama Allah Celle Celaluhu bu zamanda bizim gibi insanlara bunu lütfetti. Belki biz tam anlamıyla bunu beceremiyoruz. Belki gayretimiz var bu anlamda ama tam becerebilmiş değiliz. Allah'ı anlatabilmek gerçekten yani o çocuklara bunu anlatabilmek, onu yaşattırabilmek, onların o gözlerindeki o parıltıyı görebilmek müthiş bir şey. Bunu kelimelerle ifade edeme, edemezsiniz yani. Yani gerçekten çok muazzam bir şey. Herkesin Kur'an-ı Kerim'i terk ettiği, herkesin Kur'an-ı Kerim'e sırtını döndüğü bir zamanda o minicik ayaklar camiye doğru koşuyor ve size hocam diyor, Kur'an-ı Kerim'i açıyor ve o kendi gayretiyle, kendi çabasıyla Kur'an-ı Kerim'i öğrenmesi bir yana ve ondan ezberler yapıp bunu yani müzakere yapıyor. Bununla konuşuyorsun, sohbet ediyorlar kendi aralarında. Bunu yapıyorlar. Çünkü Allah Kur'an'da diyor ki Kur, zikir yani bizim zikrimizden, Kur'an'ımızdan yüz çevirene dünya hayatında sıkıntılı bir hayat veririz diyor. Bunlar bunu anlamış, bu yaşta anlamış olan gençler. O sıkıntıya girmek istemeyen gençler, Allah'ın uyardığı kimselerin arasına girmek istemeyen gençler Allah rızası için yani buraya geliyorlar. Hiç bizim hiçbir şeyimiz yok burada. Kendi istekleriyle geliyorlar. Kendileri de bunu zaten iyi biliyorlar. Biz bunları kendilerine defalarca söylüyoruz yani anlatıyoruz. Onlar kendi istekleriyle geliyorlar. Kendi istekleriyle görüyorlar ki bir gayret var. Görüyorlar ki bir, sadece namaz, sadece abdest, sadece bunu anlatmaya çalışmıyoruz. Daha güzel yönlerini, hayatı daha güzel nasıl yaşayabiliriz? İslam'ı daha güzel nasıl yaşayabiliriz? Bunu anlatmaya çalışıyoruz.
Çocuklar Fatih Sultan Camii'nde Hüseyin Hoca ile birlikte Kur'an ve İlmihal derslerini alıyorlar. Hak yolundan nasipleniyorlar. Eğitim ve çalışmalar tabii ki bununla da sınırlı kalmıyor. Ders sonrasında çocuklar formalarını giyerek soluğu arkamda gördüğünüz sahada alıyorlar.
Ee, Gökhan Erkan ben. Ee, yaklaşık yirmi iki senedir e, amatör futbolcuydum. E, bu futbolculuk içerisinde e, iki bin on üç yılından itibaren Fetih bin dört yüz elli Spor Kulübü olarak e, geçmiş yıllarda birikmiş olduğum futbol hayatındaki bilgileri bu genç yaştaki arkadaşlara e, tamamen yansıtmaya başladım. Oğuz Başkan öncelikle benim zaten abim. E, onunla birlikte bu hayata başladık. E, hayalinde bir kulüp kurmak vardı, bu çocukları bir şeyler öğretmek vardı. Ben de bu hayalini gerçekleştirme, gerçekleştirmesi için yardım etmeye başladım. E, bu zaman zarfında e, idmana gelen çocuklar, daha koşmayı bilmeyen arkadaşlarımız vardı. Bu süre zarfında bunlara öncelikle koşmayı, topu vurmalarını, pas vermeleri ve birlikte yardımlaşmayı öğretmeye başladım.
Adım Ömer, soyadım Özyeşil. on iki yaşındayım. yedinci sınıf öğrencisiyim. yetmiş beşinci yıl ortaokulunda okuyorum. Buraya e, bu Kur'an kursu başladığından ilk dört aydan geldim. Ben de bir arkadaşım tarafından yönlendirildim. Ben de öyle arkadaşlarımı yönlendiriyorum. Hocamdan İslam dinini öğreniyorum, ilmi öğreniyorum. Sonra sosyal faaliyetlere katılıyoruz. Piknik yapıyoruz, futbol oynuyoruz. Maçlara gidiyoruz işte. Kardeşlik turnuvası düzenliyoruz.
İlmi öğreniyoruz, Kur'an-ı Kerim'i öğreniyoruz, sureleri ezberliyoruz, hafızlık, hafızlık yapmak için sureleri ezberliyoruz. Yani maça girmeden önce herkes heyecanlanır tabii. Sonra maçtan sonra belki moral bozukluğumuz olur, belki sevincimiz olur. Kaybetsek de arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Yeni, onlar kaybetse yine de tebrik ediyoruz. Yani biz alay, et, alay edecek insanlar değiliz biz. Küçük küçük düş, küçüğe düşürmüyoruz insanları. Hep büyüklenmeyiz biz. Biz arkadaşlarımızı da severiz. Böyle insanları küçük düşürmeyi sevmiyoruz biz. Bize de bunu Hüseyin hocamız ve Oğuz hocamız öğretti.
Değişim süreci biraz uzun oldu çünkü çok fazla futboldan anlamayan arkadaşlarımız vardı. Oğuz Başkan'ın sokaktan topladığı, bizlerle beraber gelen top oynamaya başlayan çocuklarla beraber kaynaşma süresi çok fazla uzun sürdü. Ama biz bu uzun, bu süreyi maksimum, minimum süreye kadar düşürdük ve birbirleriyle kaynaşarak sahada futbol oynatmayı öğretmeye başladık. Ve futbol oynayarak bunlar kendini geliştirmeye başladı. Aynı zamanda bizden çıkıp farklı kulüplerde futbol hayatında devam ettiren arkadaşlarımız da var.
Kulübümüzün çeşitli ihtiyaçlarından bahsetmek gerekirse zaten ilk önce bizim bir lokale ihtiyacımız var. Ve daha fazla insanlara, daha fazla kitleye ulaşmamız için güzel bir lokale ihtiyacımız var. Ve tesise ihtiyacımız var. Bunlar oluşumun takdirde biz yüzlercesinden bırakın binlercesine, hatta yüz binlerce insanlara bu oluşumu anlatacağız ve İslami değerleri yaşayan bir sporcu yetiştirmek için en büyük hedeflerimizden bir tanesi. Yani sporcu sadece çok iyi oynayan ve çok teknik olan bir insan olmama kaydıyla güzel ahlaklı olan bir insanı sahaya sokup güzel mesajlar vermesini de sağlamak. Fetih bin dört yüz elli üçün hedeflerinden bir tanesi aslında bu. Yani futbolu sadece yetenekli olan kişi de değil, güzel ahlakını sahaya yansıtan kişilerin de bizimle beraber olmasını ve güzel mesajların vermesini sağlayan bir kulüp de olması lazım.
Önce cami bünyesinde buluşuldu, ardındansa Fetih bin dört yüz elli üç futbol takımı kuruldu. Mahallenin çocukları sporla kötü alışkanlıklardan uzak tutulurken camide de ilim eğitimi aldı, almaya da devam ediyor. Daha önce de belirttiğim gibi amaç çocuklar, amaç iyi bir gelecek. İşte biz de Sultan Gazi'deki bu gönüllülük hareketini kayda alıp sizlerle paylaştık ve bize ayrılan sürenin sonuna geldik efendim. Haftaya aynı gün ve aynı saatte T V net ekranlarında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.